Avrupa'nın Türkçe Haber kanalı Camia TV'den herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün tarihlerimiz, şöyle tarihe bakıyorum. 9 Ekim 2025 Perşembe. Ben Ferhan Köseoğlu, tanımayanlar için. Bugün gündemimizde neler var? Şöyle günün öne çıkan gelişmelerine bakalım. Gazze'de bugün Gazze ile ilgili sevindirici bir haber sizlerle paylaşacağız. Detaylar var. Gazze'de neler yaşanıyor onlara bakacağız. Almanya'ya döneceğiz. Almanya'da hükümetin hazırladığı çok önemli bir reform artık kesinleşti. Bakanlar Kurulu'nda onaylandı. Bütün detaylarını sizlerle paylaşacağım. Araç alanlara bir teşvik geliyor Almanya'da. Dar gelirlere gerçekten sevindirici bir teşvik. Son olarak TOGG'la ilgili, Türkiye'nin otomobili TOGG'la ilgili merak ettiğiniz hususlar var. Hepsini Avrupa yetkilileriyle konuştuk. Tüm sorularınızı sorduk. Gelişmeleri de birazdan sizlerle aktaracağım. Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Evet değerli izleyicilerim, aylardır hatta yıllardır konuştuğumuz Gazze ile ilgili hani demiştim ben ne zaman sizlere o barışı, silahların sustuğu haberini vereceğiz. İple çekiyorum, merak ediyorum demiştim ve o haberi sizlerle paylaşacağım. Günü bekliyorum demiştim ve o gün geldi. Nihayet geldi. Gazze'de yıllardır süren kan ve acının ardından tarihi bir gelişme yaşandı. Hamas'la İsrail arasında ateşkes sağlandı. İsrail 67 binden fazla masumun hayatını kaybettiği saldırılar sonrası Gazze'de ateşkesi kabul etti. Mısır'daki müzakerelerin ardından halk, Gazze'deki halk sokaklara döküldü. Yıllardır savaşın gölgesinde yaşayan Filistinliler bu kez bombalar nedeniyle, ölümler nedeniyle değil, sevinç gözyaşları döktü.
Gazze'de ateşkes sağlandı. Mısır'ın Şarm El Şeyh kentinde yürütülen müzakerelerde Hamas ve İsrail anlaşmaya vardı. ABD Başkanı Donald Trump, Gazze'de ateşkes planının ilk aşamasının onaylandığını duyurdu.
I was just dealing with from the Middle East, our people and other people on the potential for the Middle East, peace for the Middle East.
Trump yaptığı açıklamada Katar, Mısır ve Türkiye'den arabuluculara teşekkür ediyoruz ifadesine yer verdi.
Beautiful phrase. I was just dealing with people from the Middle East, our people and other people on the potential peace deal for the Middle East. Peace for the Middle East. That's a beautiful phrase, and we hope it's going to come true, but it's very close. And they're doing very well. We have a great team over there, great negotiators.
Trump'ın açıklamasının ardından Hamas'tan da açıklama geldi. Gazze şeridinde ateşkes sağlanmasına varıldığını doğrulayan Hamas, Türkiye, Katar ve Mısır'la ABD Başkanı Donald Trump'ın çabalarını takdirle karşıladığını duyurdu.
Gazze şeridinin güneyindeki Han Yunus kentinde Filistinliler, ABD Başkanı Donald Trump'ın İsrail ve Hamas arasında ateşkes planının ilk aşamasını onayladığını duyurmasının ardından sokaklara döküldü. Yıllardır savaşın karanlığı altında yaşayan halk bu kez ellerinde Filistin bayraklarıyla sevinç gösterileri yaptı. Halk uzun zamandır ilk kez gökyüzüne umutla bakarken çocuklar sokaklarda sevinçle dans etti. Kadınlar ve yaşlılarsa dualarla bu tarihi anı kutladı.
Evet değerli izleyicilerim, ne çok hasret kalmışız bu haberi sizlere vermeye. Gerçekten aylardır, yıllardır Gazze'deki açlık, kıtlık, ölen çocukların haberlerini sizlerle paylaşmaktan gerçekten oldukça üzüntülüydük bu haberi. Tabii ki vermemiz gerekiyordu ve gerçekten bizi derinden sarsıyordu bu gelişmeler sizlerde de olduğu gibi ve nihayet o barış haberi geldi. Dileriz bu barış kalıcı olur. Dileriz bir daha Gazze'de anneler ağlamaz. Çocuklar bombalardan ölmez, açlıktan ölmez, kıtlıktan ölmez. Bu tarz bir katliamı İnşallah dünyanın hiçbir yerinde görmeyiz. Yani bu Gazze'de şahit olduğumuz katliamı dünyanın hiçbir noktasında görmeyiz. Gerçekten yıllardır dünyanın gözü önünde bir katliam yaşandı ve nihayet bugün itibariyle anlaşmada imzalandı, barış anlaşması İnşallah kalıcı olacaktır, umuyoruz. Şimdi Almanya'ya döneceğiz. Almanya'da çünkü çok önemli bir gelişme var. Almanya sosyal devleti kökten değiştirecek tarihi bir reforma imza attı. Emeklilik, sosyal yardımlar ve ulaşım sistemleri baştan düzenleniyor. Bürgergeld kaldırılıyor. Yerini yeni sosyal yardım yasası temel geçim güvencesi alıyor. Yardımlarda artık katı kurallar geçerli olacak. Randevulara katılmayanların ödemesi kesilecek. Öte yandan çalışmak isteyen emeklilere ayda 2000 euroya kadar vergisiz kazanç imkanı sunulacak. 2026'da Almanya'yı bambaşka bir sosyal sistem bekliyor.
Almanya'da hükümet emeklilik, sosyal yardımlar ve ulaşım yatırımlarında kapsamlı bir reform paketini onayladı. Peki yeni dönemde neler değişecek? Mevcut Bürgergeld sistemi tamamen kaldırılarak yerini Grundsicherungsgesetz adlı yeni sosyal yardım yasası alacak. İş arayanlar artık zorunlu rehberlik görüşmelerine katılacak ve iş bulma planlarına uymayanlara daha ağır yaptırımlar uygulanacak. Randevulara sürekli katılmayanların yardımları %30 oranında kesilebilecek, tekrarında ise ödemeler tamamen durdurulabilecek.
Uzun süre işsiz kalanlar için bireysel programlar hazırlanacak. 30 yaş altı gençlerin mesleki eğitimlere yönlendirilmesi zorunlu olacak. Ayrıca devlet sosyal yardım suistimallerini ve kayıt dışı çalışmayı önlemek için denetimleri sıklaştıracak. Emeklilik reformu da 1 Ocak 2026'da yürürlüğe giriyor. En dikkat çekici yenilik aktif emeklilik adı verilen sistem. Emekli olan vatandaşlar çalışmaya devam ettikleri takdirde ayda 2000 euroya kadar ek gelir elde edebilecek ve bu kazanç vergiden muaf tutulacak. Reformun diğer ayakları arasında annelik emekliliğinin tamamlanması, yeni bir özel emeklilik sistemi, erken emeklilik seçeneklerinin düzenlenmesi yer alıyor.
Evet, Almanya özelinde yıllardır tartıştığımız bir konu Bürgergeld ve Hartz IV malum sonrası Bürgergeld yürürlüğe girmişti ve çok tartışıldı Almanya'da. İşte işsizliğe teşvik ediyor, çalışanla işsiz arasındaki fark ortadan kalktı, İnsanlar çalışmadan çalışanlar kadar para alıyor diye sürekli bir eleştiri vardı. Aslında bu eleştiriler sonrası bu hükümetin gündemine geldi. Seçimlerin de en çok konuşulan konularından biri de Almanya'da ve nihayet Bürgergeld artık kaldırıldı. Bakanlar Kurulu onayladı ve bu tartışma bir yerde bitmiş oldu. Ancak Almanya'da son dönemde gerçekten sürekli bir sosyal yardım değiştiriyoruz. Hartz IV vardı, yeni gelen hükümet kaldırdı, Bürgergeld'i getirdi. Şimdi bu gelen hükümet de Bürgergeld'i kaldırdı, yerine sosyal geçim güvencesi getirdi. Ancak tabii ki temennimiz ihtiyacı olan dar gelirli vatandaşların yaşam standartları, geçim güvenceleri ellerinden alınmasın. Hayat pahalılığı karşısında o insanlar ezdirilmesin. Tabii ki bir suistimal varsa bununla ilgili adımlar atılsın. Ancak bu yardıma, sosyal yardıma ihtiyacı olanları için de umarız bu değişiklik kötü bir durum oluşturmaz. Göreceğiz. Şimdi Almanya'da elektrikli araç teşviki geri dönüyor. Malum birkaç yıl önce kaldırılmıştı. Federal hükümet otomotiv sektöründeki durgunluğu aşmak için dev bir adım atıyor. Düşük ve orta gelirli haneler yeniden devlet desteği alabilecek. Yeni programla birlikte 40 bin euronun altındaki araçlara 9 bin euroya kadar teşvik planlanıyor.
Almanya'da elektrikli araç teşviki geri dönüyor. Federal hükümet otomotiv sektöründeki durgunluğu aşmak ve vatandaşları çevre dostu araçlara yönlendirmek için elektrikli araç alım bonusunu yeniden başlatma kararı aldı.
Yeni teşvik programı özellikle düşük ve orta gelirli hanelere yönelik olacak. Hükümet bu amaçla 3 milyar euroluk bir fon ayırdı. Kaynak Avrupa Birliği'nin İklim Sosyal Fonu ve Almanya'nın İklim ve Dönüşüm Fonu'ndan sağlanacak. Yeni plan kapsamında 40 bin euronun altındaki araçlar için yaklaşık 9 bin euroya kadar, daha yüksek fiyatlı modellerde ise 7.500 euro civarında bir devlet desteği verilmesi öngörülüyor. Hibrit araçlarda ise bonusun 3 ila 4 bin euro arasında olabileceği belirtiliyor. Kesin rakamların önümüzdeki günlerde açıklanması bekleniyor. Amaç hem elektrikli mobiliteye geçişi hızlandırmak hem de 2023 sonunda sona eren önceki teşviklerin ardından yaşanan satış düşüşünü tersine çevirmek.
Türkiye'nin yerli otomobil markası TOGG'la ilgili son dönemde çok soruyla karşı karşıya kalıyoruz. Tabii TOGG Almanya satışlarına başladı ancak fiyatlar ne kadar, nasıl satılıyor, nasıl ulaşabiliriz? Bununla ilgili tabii görüşmelerimiz oldu TOGG'un Almanya yetkilileriyle. Şimdi TOGG Avrupa sahnesine çıkıyor. Almanya'da ilk teslimatlar daha önce açıklandığının aksine planlanandan erken başlayacak. T10X ve T10F modelleriyle birlikte TOGG artık resmen Almanya yollarında olacak ve göreceğiz. Başlangıç fiyatı ile ilgili de şöyle bir gelişme var. 34.295 euro olarak açıklanmıştı. Ancak Camia TV'nin edindiği bilgilere göre bu fiyatın henüz mümkün olmadığı, sadece uzun menzilli modellerin yani 41.000 Euro'dan TOGG'ların alınabileceği açıklandı. Teslimatlarsa Kasım ayı başında, Ekim sonunda başlayacak.
Almanya'da TOGG'un ön siparişleri 29 Eylül 2025 tarihinde başlarken teslimatlar öne çekildi. Daha önce 1 Ocak 2026'da başlayacağı açıklanan ilk teslimatlar Ekim sonu Kasım başı olarak güncellendi. Şirket T10F ve T10X modellerini bu tarihten itibaren Almanya pazarına resmen sürmüş olacak. Almanya fiyatları %19'luk KDV dahil edilerek 34.295 Euro seviyesinden başlayacak şekilde açıklandı. Ancak şirketin duyurusunda şu anda piyasada yalnızca uzun menzilli ve tam donanımlı versiyonların satışta olduğu vurgulandı. Böylece gelecekte alıcıların erişebileceği en düşük fiyatsa 41.200 Euro. Ayrıca TOGG'un belirttiği üzere taksitli satış seçenekleri henüz aktif değil. Fakat ilerleyen dönemde devreye alınması bekleniyor. Teslimat süresi de yaklaşık 8 hafta olarak bildirildi.
T10F modeli 52.4 kWh ve 88,5 kWh olmak üzere iki batarya seçeneğiyle piyasaya sunuluyor. İki büyük bataryayla araç 623 kilometreye kadar WLTP menzil sunabiliyor.
Evet değerli izleyicilerim, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.